Bu gece korona, bu gece Recep ayında korona bitecektir. Ama maskeleri Recep ayında çıkarmayacaktın. Asla çıkarmayacaktın. Recep ayını Berat gecesinde korona bitecek. Bir daha Recep ayı geliyor, Berat gecesinde korona bitecektir. Çıkarmayın lütfen. Lütfen çıkarmayın. Türkiye koronadan çıkarmayın. Eba Cenab-ı Allah'ın melekleriyle konuştum. Hiç çıkarmayacaktın. Çıkarana çıkardın mı ceza yiyorsunuz. Çıkarmayın. Doktorlar ölüyor. Türkiye'deki doktorlar ölüyor. Hepsi ölüyor. Çıkarmayın, çıkarmayın maskeleri. Dışarıya çıkmayın. Hiç çıkmayacaktın. Maskeleri, maskeleri takacaktın. Çıkaranlara cezası var. Cenab-ı Allah'ın cezası ağırdır. Çıkarmayın lütfen. Lütfen çıkarmayın Türkiye. Recep ayın birinde korona bitmeyecek. Berat gecesinde bitecek. Hepinize Allah razı olsun.
Dua et bir de öyle.
Allah razı olsun. Bütün cemaate dua ediyorum. Koronadan çıkarmayacaktı. Korona ne zaman biterse bitsin, o zaman maskeleri çıkaracaksınız. Esselamu aleyküm rahmetullah. Bütün peygamberlerin selamı var kalpten beraber. Peygamberimizin vekiliyim. Allah'ın da ümmetiyim ya Resulallah. Hadi hoşça kal.